Sen de biliyordun. İkiniz de biliyordunuz. İkiniz de sakladınız benden. Ya sen? Ya sen nasıl yaptın ya? Sen nasıl yaptın ya?
Tamam, indir o silahı, adam gibi konuşalım.
Ya da cesaretin varsa çek tetiği.
Yemin ediyorum çekerim.
Hayatımda hiçbir kadına silah kaldırmadım. Beni mecbur bırakma.
Sefer sakın.
Babamı öldüren beni mi öldürmeyecek ya? Siz var ya, siz onu da yaparsınız.
Bilmemen gerekiyordu. O yüzden bilmedin.
Bu benim hayatım ve ben her şeyi bilmek zorundayım.